Deri kanserleri dünya genelinde sık görülen bir sağlık sorunudur ve tüm dünyada en sık gözlenen kanser türlerindendir. Deri kanseri, deri hücrelerinin kontrolsüz bir şekilde büyümesi sonucu oluşur ve derideki farklı hücre tiplerinden kaynaklanabilir. Deri kanserleri genel olarak iki ana gruba ayrılır. Melanom dışı deri kanserleri ve melanom. Melanom, deriye rengini veren melanosit hücrelerinin kontrolsüz büyümesiyle oluşur. Daha nadir görülmesine rağmen deri kanserlerinin en tehlikeli olanlarından biridir. Deri kanserine yakalanma riskini artıran faktörler şiddetli ve uzun süreli güneş maruziyeti, solaryum gibi yapay ultraviyole ışınlarına maruz kalmak, ailede ya da bireyde deri kanseri öyküsü olması, açık tenli, kolay çillenen ve kolay güneş yanığı geliştiren deri yapısına sahip olmak sayılabilir. Peki deri kanserinden korunmak için neler yapmalıyız? Açık havada güvenli güneş koruma yöntemlerini uygulamalıyız. Gömlek, şapka, güneş gözlüğü gibi koruyucu giysiler tercih etmeliyiz. Geniş spektrumlu, yüksek koruma faktörlü güneş kremi kullanmak ve kremi iki üç saatte bir yenilemek gerekmektedir. Deri kanserleri genellikle deri yüzeyinde başladığı için erken dönemde saptanma şansı çok yüksek kanserlerden biridir. Erken tanı içinde kişinin kendi derisini belirli aralıklarla düzenli olarak kontrol etmesi çok önemlidir. Deri kanserleri hiçbir uyarı vermeksizin normal deri üzerinde ortaya çıkabileceği gibi önceden var olan bir ben üzerinde de gelişebilir. Deri kanserinin belirtileri arasında benlerde ya da cilt lezyonlarında değişiklikler, kabuklanma, kanama veya iyileşmeyen yaralar yer alır. Herhangi bir şüpheli belirti veya lezyon fark edildiğinde vakit kaybetmeden bir dermatoloğa danışmak gerekmektedir. Cilt kanseri farkındalık ayı, toplumun bu önemli sağlık sorunlarıyla ilgili farkındalığı arttırmak için önemli bir fırsattır. Bu ayı değerlendirerek sağlığınızı korumak için adımlar atmayı unutmayınız. Unutmayın, erken tanı hayat kurtarır.